Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir durum var biliyor musunuz? Hani söylesem ne fayda? Hani böyle kelimeler kifayetsiz kalıyor durumu var ya. Bu kişide öyle bir enerji var sanki şu an için. Yani sanki bir yandan böyle bir sizinle bir şeyleri konuşmaya evet ihtiyaç duyan ama sonra aman hani erteleme moduna kaçan, ne bileyim bir şeylere takılı kalmış, böyle bir motivasyonu düşen bir enerjide gibi arkadaşlar. Özellikle küslük ya da kırgınlığınız olanlar mesela tamam hani tekrar geri dönelim deyip hani zaten bu saatten sonra da geri dönmez herhalde moduna giriyor olabilir, örnek veriyorum. Ya da evet tamam iyi, hoş, işte güzel kız, yakışıklı çocuk ama yani şimdi hayatta da zaten ne bileyim işte şöyle sıkıntılar var. Ay bilemedim, yaşam enerjim gitti. Hani bu tarz böyle bir motivasyonsuz, anlatabildim mi? Bir yandan dediğim gibi konuşmaya ihtiyaç duyarken bir yandan da bu konuyla ilgili o harekete geçmekle ilgili sanki hep böyle bir erteleme modunda gibi bir enerjisi var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Hemen bakalım. Ay bakar mısınız? Yani koyun metaforu arkadaşlar, bakın sınırları aşamıyor. Kendi benliğini bakın ortaya koyamayan, görüyor musunuz? Böyle bir kalmış. Ya tamam tamam işte güzel, tamam beğeniyorum, iyi, hoş. Yani böyle geçemiyor, sanki bir sınır koymuş kafasında. Öyle yaşayıp gidiyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Madem istiyorsun gel konuş bak. Çünkü burada neden öyle diyoruz aynı zamanda, bakın sınırları aşamayan. Demek ki aslında aşılması gereken ve istediği aslında bir şeyler var ama böyle bir tembel. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerjisi var bu kişinin.
Kendi benliğinde tam olarak bu ilişkiyle ilgili bu durumda da ortaya koymadığını, koyamadığını görüyoruz arkadaşlar. Neredeyim sen gel. Bir yandan da böyle bir şey içerisinde böyle bir sorgulamalar, sanki örnek veriyorum kesin onun hayatında biri vardır ya da işte o kesin beni affetmemiştir. Şimdi o yanındaki kimdi? Benden hoşlansa öyle mi olurdu? Hani birazcık da böyle bir şey arıyor sanki. Bir stoklama durumu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz sizinle ilgili arkadaşlar. Böyle sanki hani onu istediğinizi böyle kesin beyefendi ya da hanımefendiyi tam böyle bir inandıracak sürekli bir açık aramak gibi. Açık aramaktan da kastım dediğim az önce saydığım örnekler. Hayatında biri vardır onun kesin. Ya da kesin işte istemiyordur. Sürekli böyle bir sorgulama, kafasında sürekli bir sorgulama ve hem bir yandan merakı gider git şey yapamama, kafasından çıkaramama ama bir yandan da gelip bununla ilgili dürüst konuşmaktansa belki de bu gördüğünü zannettiği şeylere inanma ve böyle bir hepten böyle bir hareketsiz, motivasyonsuz, kafasında böyle bir senaryolar yazan bir enerjide arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ya bakın bu kişinin sizinle ilgili bir hayali, bir böyle bir fantazi, bir dileği var. Ama işte ne yapıyor az önce? Az önce dedim ya iyi hoş güzel ama tamam ya sonra yaparım. Hani böyle bir modda. Neden? Sürekli böyle bir güvensiz, araştıran, sürekli sorgulayan, kendini bir şeye inandırmış, belli kalıplara koymuş, o sınırları aşamayan, sadece bunu hayal, böyle bir romantik bir hayal şeklinde tutan ama bu hayali gerçeğe dönüştürmekle ilgili yapması gereken hamleler konusunda dediğim gibi o sınırın dışına çıkamayıp kupa dörtlüsüyle öyle eli çenesinde oturan bir enerjisi var arkadaşlar.
Bakın ne istediğini kendi de bilmiyor ki size gelip bir şeyler söylesin. Hareket edeceğim, etmeyeceğim. Kalıyorum, gidiyorum. Sürekli bir ikilem halinde olduğunu görüyoruz. Bakın özellikle kupa yaveri kartıyla beraber evet anlatmak istediği, dile getirmek istediği romantik hislerin olduğunu görüyoruz. Ama son noktada peki bunu gerçekten yapmak istiyor muyum da kupa dörtlüsünün çaprazında gördüğünüz gibi tılsım ikilisi kartıyla beraber arkadaşlar ne yapmak istediğini bu konuda bilmeyen, hareket edemeyen tek yönlü bir şekilde bir enerjisi var. Gideceğim, gitmeyeceğim, özür dileyeceğim, dilemeyeceğim, duygularımı açacağım, açmayacağım. Böyle bir durumda. Evet, tam bir sisler arasında kaybolmuş bu kişi arkadaşlar. Tam bir, yani siz de tabii ki doğal olarak ne yapacağını bilmiyorsunuz çünkü daha kendisi bilmiyor. Bakın netleşmemiş, kafasında netleşmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla kestirilemez bir enerjisi var şu anda bu kişinin. Hani bir şekilde sanki şöyle düşünün, evet siste ilerlemek ve araba kullanmak sanki istiyor ama sonra diyor birazcık daha ben bekleyeyim, sisin geçmesini bekleyeyim. Böyle bir enerjide. Evet. Bakın ve ne yapıyor? Burada adam tek tekerlekli bir bisikletin üstünde gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve burada da bakın parmak uçları üzerinde yürümek gibi bir kartımız var. Şu an için böyle bir kendisi ne yapmak istediğini bilmeyen, hemen kendini böyle şu an için yani göstermek, bakın duyguları var tamam ama bunlarla ilgili hemen böyle bir kendini göstermek istemeyen, sanki böyle aman şu an için duygularını bilmeyin, hep böyle bir gölgeli, hep böyle bir sisli bir enerji içerisinde bir hali var arkadaşlar. Yani düşünün, yürüyor ama parmak uçları üzerinde yürüyor. Yani duyguları var ama bunları belirtip etmeme konusunda çok tedirgin, adeta bir ip cambazı, ne yapmak istediğini bilmeyen, netleşememiş bir enerjisi var. Yani bunları bir sıraya koyması lazım. Bir dengede ilerlemek istiyor bu kişi arkadaşlar ama henüz kendi aslında bu sırayı, bu dengeyi, bu düzeni sanki kaybetmiş vaziyette. Ve o yüzden de şu an için birazcık böyle bir evrenden bir şey bekliyor olabilir. İlahi güçten, kozmik güçten bir şey bekliyor olabilir. Yani ben burada zaten dengeyi bulamadım. Bir sıra olayını hepten kaybettim. Burada ilahi güç bir şekilde müdahale etsin diye biraz böyle bir kader, zaman, ne getirecek? Onları böyle bir görmek istiyor olabilir. Hani şey var derler ya, her şeyin bir vakti vardır. Demek ki şu an için olmaması gerekiyor. Demek şu an için hayırlı değilmiş hani gibi Bir enerjide şu an için ilerleyen duygularına rağmen bir hali var arkadaşlar. Tam bakın kılıç sekizlisiyle sıkışmış vaziyette. Kımıldayamıyor zaten. Kendini sıkışmış, eli kolu bağlı. Belki de o kadar abartacak bir durum yok. Ama sonuçta bu onun ruh hali arkadaşlar. Bir enerjide hissediyor. Tılsım altılısı. Size gelmek, alma verme duygusunda olmak. Anlatabildim mi? Çok çok küçük bir kısmının burada başka bir bağlayıcı onun ilişkisi olabilir. Ve siz bunu biliyorsunuzdur. Ve bu yüzden de arkadaşlar ikiniz arasında kalmıştır. Ne yapacağını bilemiyordur. Oradaki sınırı da aşamıyor olabilir. Yani aranızda bir yasak aşk durumu da olabilir. Ama genel itibariyle baktığımız zaman bu ilişkiyle ilgili dediğim gibi bir alma verme dengesinde olmak, size bir hediye, güzel bir söz, yapıcı bir şeyle gelmekle ilgili sıkışmış bir enerjide hissediyor bu kişi kendini. Ha, bu arada bu diğer faktör illa bir partner olmak zorunda da değil. Ailesine para olarak bakıyordur, ailesine para olarak mecburdur, anata işi yoktur, çok fazla çalışıyordur, mesai yapıyordur, farklı bir yerde kariyeri vardır. Yani sanki sizin ve üçüncü bir enerji arasında özellikle sıkışmış bir durumu da var. Bakın köklerle ilgili arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, siz onun hayatına yeniyseniz bile onun hayatına yeni girdiğinizde onun zaten belli alışkanlıkları vardı. O alışkanlıkları kıramıyor olabilir. Kimileri için dediğim gibi belki de yasak aşk var, orayı bırakamıyor olabilir. Kimileri aile bağları, farklı geleneklerdesiniz, belki o kökleri bırakamıyor olabilir. Yani sanki burada kökleşmiş bir enerji var ve bu kökleşmiş enerji ve sizin aranızda nereye gideceği konusunda da sıkışmış bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Evet, sanki burada bu kişiyi yönlendiren, bu kişinin aklını, zihnini sürekli aslında sanki kontrol altında tutan, doğrudan ya da dolaylı gerçekten etkiler var gibi arkadaşlar, kökleşmiş. Mesela şöyle düşünün. Bir ilişki olmaz, aldatılırsın, zaten yürümez. Bakın, kökleşmiş o enerji bu kişiyi farkında olmadan bir akıl oyununa sürüklüyor ve onu manipüle ediyor olabilir. Tamam mı? Böyle bir paranoya. Bakın burada da elini başına koymuş düşünüyor. Aynı kupa dörtlüsü kartına benzer bir şekilde. Ya da gerçekten ailesi fitliyordur. Ya da örnek veriyorum, anlatabildim mi? Arkadaşları.
Ama genel itibariyle dışarıdan başkasının direkt etkisi olsun olmasın, sonuçta bu kişinin kafasında sürekli böyle bir evirip çevirdiği, dediğim gibi o kökleşmiş enerji her neyse, ister ilişki ister korkular, kalıplar olsun, buradan bu kişinin aslında aklını ve duygularını ve sonuç itibariyle davranışlarını yönlendiren bir takım faktörler var arkadaşlar. Sıkışmış bir vaziyette hissetmesini sağlıyor bu durumda. Özellikle burada parayla ilgili bir durum olabilir. Dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer, ya çok çalışıyordur ya parası yoktur ya ailesine bağımlıdır. İş bulması gerekiyordur. Bunları değiştirebiliriz. Yani işi vardır, dediğim gibi çok mesai yapıyordur. Aranızda ekonomik belki de uçurumlar, farklılıklar vardır. Burada birazcık bir para, servet gibi enerjilerden de açıkçası etkileniyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Parayı tutan biri bu kişinin düşüncelerinde etkilidir gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim. Bakın aslında yoğun, gerçek anlamda duyguları var bu kişinin arkadaşlar sizinle ilgili. Kılıç ikilisi. Ama bu duygularla ilgili gerçekten ne yapacağını bilmiyor bu kişi. Ve kılıç ikilisi bakın kılıç sekizlisinin çaprazında sıkışmış. Bir yerde evet duygular gerçekten aşk, hoşlanma, sevgi, özlem belki kiminiz için. Bir yandan da şu an için bu ilişkiyle ilgili ki bu sırada da demiştim hatırlarsanız bir kupa yaveri vardı ve duyguları romantik anlatmak istedi, aslında duyguları vardı. Ama bakın bir iki ile gelmişti ve bakın burada da bir kupa kraliçesi var ve yine bir iki olan kılıç ikilisiyle gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi şu an için bu evet duygular var ama bunlarla ilgili hemen atlamak istemiyor, ne yapacağını bilmiyor çünkü. Böyle bir enerjide. Evet, bu kişinin ruhsal bir uyanışa ihtiyacı var arkadaşlar. Buradaki nasıl söyleyeyim, o kara, bu şuradaki şey var ya arkadaşlar, akıl oyunları enerjisi, bu kişiyi yönlendiren. İşte oradaki o şeytani yönler, bakın onlarla sınanıyor bu kişi şu an için. Görüyor musunuz? Şeytani yönlerle sınanmak. Yani bu o işte o bağlayıcı enerjiler neyse artık toksik, ikinizin arasında toksisiteye sebep olan enerjiler her neyse bunlardan önce bir kurtulması lazım. Ama şu an için bunlarla ilgili ne yapacağını bilmeyen ve hemen böyle bir harekete geçmekten sanki kaçınan ruhsal uyanışa ihtiyacı var. Bakın burada da gözleri kapalı arkadaşlar. Göremiyor. Ruhsal uyanışa ihtiyacı var.
Aman Allah'ım. Aa, ya bakar mısınız? Ruhsal uyanış diyorum deminden beri. Adamın gözleri kapalı görmüyor. Ve uyuyan prenses kartı gözlerinde uyuma bandı var arkadaşlar. Evet. Sürekli erteliyor. Sürekli uyuyor. Çünkü o bağlayıcı enerji ya da aklını meşgul eden enerjiler her neyse paşam ya da hanımefendi oradan çıkamıyor. Yine böyle uyuyup ertelemeyi tercih ediyor. Oraya kaçıyor sanki arkadaşlar. Hani anca rüyalarda buluşuyorsunuz yani. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var. Bakın yeraltı dünyası. İşte bu yeraltı dünyası ne arkadaşlar? İşte belki de geceleri gördüğü kabuslar, geceleri bu kişi uyutamayan bilinçaltı korkuları, o dediğim gibi koparamadığı, o şeytani, onun aklını yönlendiren ister kişisel bazda ister düşünsel bazdaki enerjiler. Dolayısıyla burada aslında bir yeraltı dünyasının tırnak içerisinde, tabii ki arkadaşlar bunlar hep bir metafor, kontrolü altında onlara esir olmuş gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Evet. Kule. Kupa beşlisi. Bakın bu kişi bir kaybın etkisini çok yoğun yaşıyor. Özellikle geçmişiniz varsa arkadaşlar size ayrılık sürecinin etkilerini çok yoğun hissediyor olabilir. Geçmişiniz yoksa da sanki bu ilişkiye baştan şu an için yapabileceği bir şey yok gözüyle, imkansız aşk gözüyle bakıyor olabilir. Bir yandan sizi kaybetmek istemezken, fırsatı kaçırmak istemezken, bir yandan da ne yapacağını bilemediği, toparlamakta zorlandığı, zaman zaman kendini hatta vah vah acıma, acıma meyli içerisinde olan aslında darmadağın bir enerjisi var o kişinin arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi geçmişiniz varsa bu kişi sizi kafasından çıkaramıyor. Çok pişman. Bakar mısınız? İçinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor diyor. Biliyor musunuz? Çünkü neden? Örnek veriyorum ayrılmışsınız. Çünkü neden? İşte kafasındaki sorgulamalar yüzünden zaten bu aşkı imkansız görüyor. Zaten kafadan kaybetmiş. Yani aslında bir yandan evet aslında bunlara sebep olan belki kendisiyken ama bunun etkilerini de aslında çok yoğun hissediyor. Bakar mısınız Kupa Beşlisi ve Kule ile birlikte?
İçinde bulunduğu durum ona çok soğuk geliyor. Sevgisiz böyle, ne bileyim sevgiden mahrum bırakılmış, ne bileyim istenmeyen, bu enerjiyi çok yoğun hissediyor. Ya da mecbur zaten sizden uzak durması gerekiyor. Evet, bakın sınırlar, ayrılmanız, bakın kırılma enerjisi. Gerçekten aslında böyle bir, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, bunalmış bir enerjisi var bu kişinin. Şu dört kartın özetine baktığımız zaman. O aşamadığı sınırlar bunaltmış bu kişiyi aslında. Nedir ayrılık yaşayanlar için? O ayrılığı artık aşamıyor etkisini. Kökleşmiş korkuları sebebiyle. Nasıl olsa bana bakmaz bir daha diyor mesela. Ya da nasıl olsa bir daha aynı şeyleri yaşarız, sorunları yaşarız. Ama bir yandan bunaltıyor da bunu. İstemiyor aslında bu kule anını. Böyle bir enerjide. Evet bakın. Çünkü ortam evet karla kaplı. Ona soğuk hissettiriyor. Ama bakın içinde yanmaya devam eden bir ateş, tutku ve arzu var arkadaşlar. Ve bunları gönlünce yaşayamamak, bunlardan mahrum kaldığı duygusu bu kişiyi gerçekten bunaltmış vaziyette gözüküyor. Şöyle bakalım. Evet bakın şu an için olabildiğince kendine göre mesafeyi koruduğu, işte o sakin limanlarda kalmak, belki korkakça işte yaklaşmak, anlatabildim mi? Böyle bir enerji de şu an için arkadaşlar. Hani yüzleşmektense, karşınıza gelmektense. Çünkü şu an için bir taktik geliştirmesi gerektiğine inanıyor. Akıllıca düşünmesi gerektiğine inanıyor. En mantıklısını belki de şu an için sizden uzak durması gerektiğine kimileri özellikle inanıyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Hani bir sakin kafayla bir düşüneyim. Aynı zamanda evet bakın. Yani burada bakın kurnazlık yapan görüyor musunuz arkadaşlar? Yani öyle bir örnek veriyorum. Bu ilişkiyle ilgili bir karar vermeli ki akıllıca. Çok kurnazca olmalı. Ne bileyim kendisini küçük düşürmemeli. Ne bileyim elinde kalmamalı. Ne bileyim işte kalbi acımamalı. Birazcık burada açıkçası kararlarını canım ben modunda hareket ederek güya kendince akıl, taktikle vermeye çalışan bir enerjisi var arkadaşlar.
Evet, bakın duygularını şu an için kendine saklayan, çünkü bunun taktiksel açıdan hani baklayı ağzından çıkarmamak gibi diyebiliriz arkadaşlar buna. Kendine saklayan, çünkü şu an için bunun daha akıllıca olduğuna inanan, böyle biraz sinsi, kurnaz, taktik, anlatabildim mi? Akıl, hani duygularıyla hareket etmektense hareket etmenin daha doğru olduğuna inanan ve o yüzden şu an için asıl söylemek istedikleri, bakın baklayı ağzından çıkarmayan bir enerjide takılmayı tercih ediyor bu kişi. Bakın yoğun enerjiler. Burada sanki ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl söyleyeyim? Etken bir enerji olmaktansa edilgen olmak istiyor. Yani o bana gelsin. O bana beni affettiğini göstersin. O bana bütün şartlara rağmen beni istediğini ispatlasın. Ya da o bana ilk bir şey söylesin. Birazcık böyle bir sanki kadın ya da erkek olsun, hani feminen bir enerjide, yani ilişkiyi yönlendiren ve bununla ilgili adım atan, inisiyatif falan değil de daha böyle edilgen pozisyonundaki kişi olmak istiyor sanki şu an için aklına göre sevgili arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım. Bakın duygular var ama şöyle düşünün, iki tane kalp var arkadaşlar. Ama bakın o duygular, o balonlar uçuşuyor. Bakın irtibatsız, görüyor musunuz? Belirsiz bir durum. Sisler demiştim, sınırları aşamayan bir koyun, kupa dörtlüsü. Bakın arkadaşlar, o aşk evet, sizinle ilgili aşk, hoşlanma evet, sevgiler vesaire tamam var ama şu an için onu belirli bir pozisyona oturtabilecek, sınırlarını aşabilen, tavır koyabilecek, ben sana hoşlanıyorum ya ya da ben seni özledim. Hani bunu diyebilecek bir o şey yok şu anda bu kişide arkadaşlar. Tıkanmış kalmış. Daha rahat, daha konforlu geliyor öbür türlü. Burada özellikle bu kişinin size gelmesini engelleyen bir takım legal konular da olabilir, yasal konular. İşte iş, para, eğitim, kariyer ya da dediğim gibi çok küçük bir kısmınızın yasak aşk olabilir. Ailesine para olarak bağlı olabilir demiştim. Hayatına bir partner olabilir demiştim. Gerçekten burada yasal anlamda da onu bağlayıcı enerjiler olabilir arkadaşlar. Ama işte başka bir şehirdeki işi ya da hiç işinin olmaması sanki genel itibariyle aynı burada da söylediğim gibi bazı yasal, tırnak içerisinde yasal ya da onu bağlayıcı enerjilerde bu kişinin şu an için sizinle ilgili ne yapmak istediği konusunda bir belirsizliğe sebep oluyor gibi.
Hatta yine şöyle çok çok spesifik, hani böyle bir film tadına bir örnek vereyim. Hani siz bir iş yerinde çalışıyorsunuz ve bu kişi sizin patronunuz. Ve diyor ki şimdi yanlış olur. Bak burada sıkışmış kalmış olabilir mesela. Sınırları aşamıyordur. Aynı buna benzer bir durumda olabilir arkadaşlar. Evet, bakın şu an için kendisini tam olarak neyin mutlu edeceğini bilemediği bir enerjide sıkışmış kalmış. O kökleşmiş, onun da işte o akıl oyunlarına sebep olan ya da bu kişinin aklını, düşüncelerini yönlendiren enerjiler bu kişinin kafasını karıştırıyor. Hepten sıkışmış bir duyguda kafa yapısını kılıç sekizlisine olmasına sebep oluyor. Bağlantı çok derin arkadaşlar ama diyorum ya, bu mutlulukla ilgili şu an için ne yapacağını bilemeyen sıkışmış bir enerjide. Evet. Burada bakın arkadaşlar, bakın şimdi. Burada uyuyan prenses kartı çıkmıştı. Uyuyor demiştik. Gözü kapalı. Burada da işaretlere bakmak kartı var. Bakar mısınız? Bu kişi sürekli sanki aslında kendisi görmüyor ya da görmezden geliyor korkularından vesaire. Ruhsal uyanışı daha henüz geçememiş. Aslında bir işaret arıyorum diyor ama halbuki işaretler gözünün önünde, kendisinin haberi yok. Sürekli örnek veriyorum. Mesela siz ondan hoşlandığınızı belli ettiniz. Bu bir işaret ama o daha fazlasını istiyor. Daha fazlasını görmek istiyor. Daha fazla 10 kere ne bileyim sorguluyor, şüpheli yaklaşıyor. Anlatabildim mi? Aslında gözünün önündeki şeyi göremeyen bir enerjisi var. Yani hem bir işaret hem ispat arıyor ama gözünün önünde bir yandan da onu görmüyor, görmezlikten geliyor. Sürekli mesela bir tane gösterdiğinde bir tane daha. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Evet, kendine göre arkadaşlar akıllıca seçimler yapmaya çalışıyor olabilir. Aynı son sırada söylediğimiz gibi hani biraz böyle tilkice, kurnazca, kendi açısından arkadaşlar en doğru ne karar olabilecekse hani o kararı, hani o sağlıklı karar vermeye çalışıyorum modunda açıkçası takılıyor olabilir bu kişi. Bir yandan da bakın böyle bir gücenmişliği var. İşte dedim ya, o bana gelsin, o bana belli etsin. Ama o beni kırdı. Ama o hiç duygularını belli etmiyor. Bunları yine senaryonuza, karşınızdaki kişinin durumuna, cinsiyetine göre tabii ki değiştirebiliriz. Ama o yanındaki kimdi? Ben ona küstüğüm için işte ben onunla konuşmuyorum zaten. Bakın aklın ağzından çıkaramadığı aslında bir bakla var. Anlatabildim mi? Özellikle kıskançlık, İşte ya dediğim gibi niye benimle ilgilenmiyor? Ya da bu durum niye böyle? Bir yandan da böyle bir şeyi var aslında. Sıkışmışlığın suçunu kimileri size atıyor olabilir. Halbuki kendisine bir şey yapması lazım. Birazcık bu şey moduna girmiş arkadaşlar. Örnek veriyorum erkekse mesela, hani şimdiki erkeklerden çok şikayetçi olan arkadaşlarımız var, kız arkadaşlarımız var. Hani şimdiki erkekler hani şey gibi oldu, hani biraz böyle hep kendilerine ilgi göstersin bekliyor. Birazcık öyle bir durumda olabilir açıkçası. Anlatabildim mi? Yani aslında birlikte olmamanız, ne bileyim belki de ona ilgi göstermemeniz, aslında bu duruma sinirleniyor. Hesap soran bir işte şey gibi düşünün. Ama beni aramadın, ama şöyle yapmadın. Birazcık da böyle bir enerjisi var bu kişinin. Ya da biriyle gördüğü zaman kıskanıyor ama bunu aman böyle bir belli etmemeye çalışıyor. Halbuki böyle ya bir şeye gücenmiş ya bir şeye alınmış bir yandan ya da durumdan aslında kendi de hoşnut değil. Ama hatayı kendinde aramaktansa anlatabildim mi? Şartlarda arıyor olabilir. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.